Metin Kuş neden yok, nerede? Survivor doktoru Metin Kuş kimdir? Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Survivor yarışmacılarının, Metin abi olarak isimlendirdiği Metin Kuş, uzun süre Survivor programında, yarışmacıları tedavi etmişti. 2022 Survivor All Star sezonunda ise, yer almayan Metin Kuş hakkında sorular gündeme geldi. Peki, Metin Kuş neden yok? Metin Kuş, Survivor doktoru olarak biliniyordu. Oyun sırasında, yaralanan yarışmacılara ilk müdahaleyi yapan Doktor Metin Kuş, yeni sezonun yayınlanan bölümlerinde yer almadı. İşte, Metin Kuş hakkında son dakika bilgileri. Survivor yarışmasında, yarışmacıların iyileşmesinde, tedavisinde ilk müdahaleyi Doktor Metin Kuş yapıyordu. Ancak 2022 sezonunda Kuş, görüntülerde yer almadı. Berna ve Hikmet'in sakatlanmasında, Doktor Serhad Ömercikoğlu tedavide bulundu. Metin Kuş'un, İstanbul'da bir işi olduğu için, Survivor'da yer almayacağı iddia edildi. Kuş'un yerine, bu sezon Ömercikoğlu'nun yer alacağı düşünülüyor.